Vallahi geldiler.
Çavuş Taner Usta!
Tamam tamam bir dur.
E ama Su Hanımgil'le babası
Orhan.
Orhan Orhan Bey gelmişler. E hadi.
Ya gülüm. Görevde falan desene oğlum ya.
Diyemem.
Niye lan?
Durali Başçavuş dedi ki çağır dedi.
Hadi be.
Çavuş Taner Usta!
Lan tamam ya tamam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Ya burası dağ başı ya. Yani e, kendinle gurur duymalısın Su. Yani şu beni düşürdüğün hallere bak.
Ay babacık başlama gene ya. Konuştuk bunları.
Ya tamam da benim ne işim var burada Su?
Aşkım!
Aa, bak resmen atladı. Karı denmez bayan bayan çok ayıp Mahmut, çok ayıp.
Ne sahne ama. Dizi gibi.
Tövbe tövbe.
Lan oğlum. Durali Başçavuş'a bakın lan şimdi onun böyle sıcak su vanaları var ya teker teker açılıyor böyle kaynar sular beynine doğru gidiyor şu anda var ya.
Ya ben çok duygulandım ya.
Ya bu işin sonu nereye varacak çok merak ediyorum ya. Allah Allah.
Yeşiller içinde ne kadar güzel olmuşsun aşkım ya. İnanmıyorum ya.
Su yeter artık. Tam bir hainmişsin sen, tam. Ya sana ne kadar güvenmiştim, ne kadar inanmıştım. Senin için neler yaptım. Şu senin yaptıklarına bak. Yazıklar olsun sana.
Ya Orhan Bey ben yemin ederim bir şey...
Ya sus tamam kes.
Yalnız beyefendi, bu uşak bu üniformanın içine bugüne bugün iyi kötü devletin çavuşudur. Öyle resmi mekana gelip de hakaret edemezsin ha, söyleyeyim ha.
Ya siz onun yaptıklarını bir bilseniz binbaşım.
Başçavuş beyefendi, başçavuş.
Ee, o hem benim hem kızımın hayatını kararttı.
Ya şu olan bir tane baştan bir anlatsanız da ben de aydınlatsam. Benim kafa allak bullak oldu arkadaş ya.
Şimdi ben onu çok sevdim. O da beni çok sevdi. Değil mi aşkım?
Orhan Bey, sizin kızınızın adı neydi canım?
Ee, Su efendim.
Saf su koysaymışsınız daha bir isabetli olurmuş. Bu ne arkadaş ya? Ula sen ne halt ettin de ben sabahtan beri bunlarla uğraşıyorum. Kıl kuyruk.
Komutanım yemin ederim ben bir şey yapmadım. Yani her zamanki kadar yaptım komutanım.
Ne yaptın ula?
Binbaşım, bu adam senelerce benim yanımda çalıştı. Ee, ona çok güveniyordum. Ona çok güvendiğim için iş sahaları açtım. Turist grupları verdim ona. Primini arttırdım. E o ne yaptı? Kızımı ayarttı.
Ama baba ben de sevdim.
Ya bir sus kızım iki dakika Allah'ını seversen ya. Allah Allah.
Bunlar yetmiyormuş gibi bir de kızımı hamile bıraktı.
Hii, ne diyorsun?
Vay! Kız hamileymiş ya.
Oğlum kemik gibi kız nasıl hamile olacak lan? Hamile olacak benim olsa o da bu ha bak.
Hadi lan.
Var ya bir pırpır da ben takacağım çavuşa be, helal olsun.
Şimdi ben sana pırpırı takacağım. Sus da sus da dinleyelim.
Lan! Oğlum gelin bu tarafa, ayıptır lan. Mahmut. Lan ne diyeyim ben sana?
Taner. Ne diyor la bunlar?
Sonra da benim bu akılsız kızım intihara kalkıştı. Ya e, gönül bu. Akada konar, da konar. E, düşünebiliyor musunuz binbaşım? Benim kızım intihara kalkıştı.
Evet kalkıştım. Ama bence çok romantik.
Kabus bu ya.
Ulan ne rezil herifsin sen ya. Ne rezil herifsin ya. Tövbe tövbe.
Bravo. Ya çok haklısınız.
Aa öyle demeyin ama o benim bir tanem. Bir tanem.
Taner. Ulan bir kez de sen anlat şunu bana bak, kafayı yemek üzereyim. Kafayı yerken araya da seni katık edeceğim ona göre ha.
Emredersiniz komutanım.
Otur ula.
Oturayım.
Ay baskı yapmayın ama çocuğa. Lütfen.
Anlat ula.
Şimdi komutanım, ben Orhan Bey'in yanında çalışırken Su bana çıkma teklif etti.
Evet. Hiç unutamam o günü.
Çıkma ne ula?
Yani anlayın işte komutanım şey.
He, devam et.
Ee, sonra bir partiye gittik birlikte.
Hangi parti ula? Ula siyasete girme, kışla ula burası.
Yok komutanım öyle değil. Yani eğlendik biraz, içtik falan. O- Oradan da Taksim'den Beyazıt'a geldik. Beyazıt'tan da tramvayla Gülhane Parkı'na geçtik.
İşte duydunuz değil mi? Bu tam hain bu binbaşım.
Başçavuş beyefendi.
Gülhane'de nasıl derler Orası biraz karanlık, pek hatırlamıyorum. Ama yemin ederim kötü bir niyetim yoktu komutanım.
Evet, kesinlikle.
Ula Beyazıt'tan Gülhane'ye inmeyle kız hamile mi kalır arkadaş? Bu ne iş ya?
Ben de buna şaşırıyorum komutanım.
Sana çok güvenmiştim. Yazık. Çok yazık. Yazıklar olsun.
Peki bunlar Beyazıt'tan Gülhane'ye inerken sen ne yapıyordun beyefendi? Armut mu topluydun?
Ee, daha evvel arz ettiğim gibi binbaşım ben o tarih...
Binbaşı değil ula, binbaşı değil ya. Başçavuş arkadaş. Jandarma, komando, astsubay, başçavuş. Sen nerede yaptın arkadaş askerliği ya? Mozambik'te mi? Allah Allah! Ula Saffet! Emret komutanım. Çay ver ula be! Bu hararetin sonu hayra alamet değil ya. Bu ne arkadaş ya? Emredersin komutanım.
Ay doğmuştu. Ay Gülhane ağacı hatırlıyor musun aşkım?
La havle ve la kuvvete illa billah ya. Şimdi kızım, evladım. Sabahtan beri ha bu sandalyeye tünemekten çok affedersin döndü. Allah rızası için şu işi bitirelim artık da ben de gideyim işime gücüme bakayım ya.
Buyurun komutan bey.
Heh. Şimdi bu uşak sana bir fenalık etti mi?
Ay, hiç olur mu öyle şey? O benim hayatımın anlamı. O benim her şeyim.
Ya kızım bırak peşrevi. Allah Allah. Yani o işi diyorum, emin misin bu mu etti?
Ama ben onu seviyorum.
Ben ne soruyorum, o bana ne diyor ya? Kızım sen hamile misin ya?
Ha şey sanırım.
He?
Sanırım mı?
Yani psikolojik de olabilir.
Su, kızım neler diyorsun sen?
Oh be.
He, psikolojik hamile. Üşüdük müsünüz ulan siz hepiniz?
Yani şimdi Neptün yörüngeye girdiği için bir enerji var.
Ya beyefendi al kızını da git şuradan ya.
Evet komutanım benim.
Sus ula sen. Gülhane maymunu.
Ama binbaşım, şimdi ben bu pro...
Ula ben binbaşı değilim diyorum sana ya. Sunta kafa. Kızından haberi yok, geldi bana hesap sordu burada adam ya. Ziyaret saati bitti kardeşim. Hadi yallah yallah.